Herkese yeniden merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun süreden sonra, aslında pek uzun değil. Ben niye her videomda uzun süreden sonra diyorum? Hamburger yerken Kızlar Soruyor'daki en tuhaf soruları okuyacağız. Sizin için harika sorular seçtiğimi düşünüyorum. Yani arada bir Kızlar Soruyor uygulamasına giriyorum. Bu arada geçen haftalarda Kızlar Soruyor'dan bir ban yedim. Ee, üç gün falan yorum yapamadım kimseye. Ama gerçekten haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ee, çünkü abazaların korkulu rüyası olarak, yani abazaları uygulamadan uzaklaştırmaya çalışırken böyle bir ban yemem gerçekten beni üzdü. Haksız bir oylama oldu. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü like atmanız benim için çok önemli. Videomun öne çıkması için istiyorum bunu. Kesinlikle para kazanmıyorum. Siz de e, bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece bana destek olmak istiyorsanız like atarsanız harika olur. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? <laughs> Neyse. Şimdi e, telefonumu şuraya koysam rahat edebilecek miyim acaba? İlk sorumla başlayacağım ama bir hamburger yenmesin mi? E, yensin. Yani bunları bu arada kendim yaptım. E, her zamanki gibi hamburger mukbanglarım son zamanlarda nedense elimden çıkıyor. Yani kötü diyemem <laughs> çünkü ben yaptım. Ve harika. Gizli bir erkek üye sormuş. Yaşı da otuz altı kırk beş arasıymış. Soyunmaya ona aşağıdan mı başlanır yoksa yukarıdan mı demiş. İlk çıkan eşya nedir demiş. Yani bir insan niye böyle bir soru sorar diye bir düşündürmedi değil beni açıkçası. Şimdi ben ilk üstümü çıkarıyorum ama muhtemelen senin ilk çıkan eşyan orandır. Terbiyesiz seni. Yürü git deli. Ha bir de sorular mesela ben hep şey yapıyorum. Yorum atıyorum değil mi? Rezil, edepsiz, ahlaksız, ee, a, ne diyorum? Orospu <laughs> falan, tabii onu demiyorum. Ama mesela sana ne bundan yazıyorum. Sonra diyorlar ki ooo ne kudurdu ergen ergen. Ne, ergenlikle ne alakası var bunun? Sen terbiyesizsen. Ya babam yaşında adamsın. Utan. Rezil. Sadece bir soru demiş yirmi bir yaşındaki kadın üye. Park boşken gizli gizli gidip salıncakta sallanan var mı? Yani parkın boş olması benim için bir önemli değil. Ayrıca gizli gizli sallanmam yani.
İstersem yetmiş yaşında olayım. İstersem yirmi yedide olayım. Yani benim için önemli insanların ne dediği. Aslında önemli. Ben gerçekten insanların görüşüne takarım ama bu konuda takmam mesela. Salıncak boş olsun yeter yani, gider sallanırım. Bana ne bundan? Bir de bazen sırf ibnelik olsun diye sallanırım. Böyle çocuklar sıra benim kalkmamı bekler ama ben sallanmaya da <laughs> ne yapayım, hep çocuklar sallanamaz yani, yeter. Bizim zamanımızda hep kocaman uşaklar sallanıyordu. Biz mal gibi bakıyorduk inse de biz sallansak diye ama inmiyorlardı. Yani kısası kısası yani zamanında ben böyle yaşadığım için hiç kalkamam. Sonraki soru. <clears throat> Neydi bu? <laughs> Sonraki soru. Ee, gizli bir kadın üye sormuş. Flörtüme foto attım, buluşacağız, ne yapacağım demiş. Ama ne fotosu atmış? Hem seksen beş beden diye gösterdim ama yetmiş beş beden. Ne yapacağım ben şimdi? Yani her şeyi anlarım. Hadi yüzüne gidersin, yüz nakliyle şop yaparsın, paylaşırsın ama gidip de yani bedenini söylemezsin. Bir kere şunu bir tartışalım. Sevgilinden, sevgilinin, sevgilin, ay nasıl cümleyi kuracağım? Sevgiline ne bundan yani? Sana ne ona? Yok sana ne diye aslında. Sevgilisine diyormuşum gibi düşünün. Sana ne sevgilinin sütyeninin bedeninden? Ya ben hiç kendim böyle düşünemiyorum. Gidip de kıza soracağım ki kaç beden? Aşırı saçma. Ve hem bence terbiyesizlik hem ahlaksızlık hem orada. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım demiş yine gizli bir kadın üye. Ölür diye evlendiğim zengin zengin kocamla on yıl önce evlendik. Bir barda tanışarak. Eşim olacak kişi iki yıldır kanserle mücadele ediyor. Bir de üstüne koronaya yakalandı. Vücudu dayanamadı. Öldü kısaca. Mirasını gitmiş hayır kurumuna vermiş. Bir kuruş bırakmamış bana. Evden çıkmam için on gün müsaade verdiler. Ne yapacağım ben şimdi? Bütün gece gözüme uyku girmedi. Altına da güncelleme yapmış. on yılım çöp oldu. Şimdi <clears throat> hayatım. Senin yaptığın plan e, sen çocukken falan geçerli olurdu. Şu an herkes o kadar cin gibi olduğu için ne sandın yani, sen belli etmişsin bir kere, belli etmemen gerekiyor. Bakın arkadaşlar, e, sugar daddy, sugar mommy arayan insanları söylüyorum. Belli etmemeniz gerekiyor bu işlere. Ha ben benim sugar, sugar dedim, sugar dedim, sugar mommy'm artık her ne bokumsa hiçbir şeyim yok açıkçası ama mantıken belli etmemeniz gerekiyor. İlla bir maddiyat beklemeyin. Ee, birinden bir şey, herhangi bir şey beklediğinizde de bu böyle. Mesela hisse, bana birisi benden bir şey beklediğini hissettirirse ben ona siktiri çekerim yani. Gidip de ona muhatap olmam. Sen de demek ki şey yapmışsın. Belli etmişsin yani ona parası için evlendiğini.
Ondan sonra demiş ki yani sonraki soru tekrar kadın üye. Kocamı yatağa almayı düşünmüyorum demiş. Kendisi galerici, bir tane araba istedim bana, babanın evinde araba mı var dedi. Ben de ben seni bir daha koynuma nah alırım, senin de babanın evinde o iş yoktu dedi. <laughs> Sizce haksız. Bence gayet haklısın.
Enes Batur beni arıyor arkadaşlar. Enes Batur beni arıyor. Alo Enes Batur abi. Sen misin? Ha, meşgul müsün? Ben seni o zaman sonra arayayım. YouTube, YouTube'dayım da o yüzden.
<laughs> Alo.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Aa, ne videosu?
<laughs> Ne çekeceğim?
Kanka niye bir tane video bir kanala bir tane diğer kanala atıyorsun?
Ne diyorsun be?
Görüyorum da salak.
Sen ne yapıyorsun?
Yatıyorum doktor dedi sen anlat bakayım şimdi.
Kanka video atacağım bugün yetiştirirsem, o yüzden beni avare etme.
Ya mal.
Videoda anlattım, videoyu izlersin.
Hayır ya mal, videoyu anlatıyorum bak.
Kanka bedelini ödeyeceksin kanka. Hadi bay. <clears throat> Ne diyorduk? Hı. Şimdi bak hayatım. Güzel laf sokmuşsun. Yani ilişkide beni temsil etmişsin yani. Ben de böyle bir şey derdim yani. Ee, kesin, kesinlikle haklı olduğunu düşünüyorum ve galerici yani. Galericileri benim bildiğim bin tane arabası olur yani. En az iki bin tane vardır. Yani bir arabayı sana çok gördüyse ben onu siktir çekerim. Soruda sadece haksız mıyım demişsin. Haklısın. O yüzden soruyu geçiyorum. Başka bir şey deseydin ona cevap verirdim. Fakir bir ailede büyümüş olmam beni varoş yapar mı demiş. Bu arkadaşımız galiba çok kırgın çiçekler izlemiş. <laughs> Varoş ama. Siz de benim gibi sürekli yemeğe dökenlerden misiniz? Ben niye döküyorum bu kadar ya? Nazar aldığımı düşünüyorum bu konuda. Neyse. Yani ileride elit havalı bir kadın olamaz mıyım? Arabaya bile hayatımda üç dört kere bindim. Abart yani bu arada gerçekten üç abartmışsın. O da sevgilimin arabasıydı. Teyipten şarkının sesini bile kısamadım. Kıs dediğinde hiçbir şey göremedim. Hayatım boyunca sinemada film nasıl izlenir onu bile sevgilimle öğrendim. Bilet alma yer seçmeyi bile... Evet, ilk Türkçeyi öğreniyorum ama. Bilet alma yer seçmeyi ama o öyle yazmış gerçi. Bile bilmiyordum. Hep fakirliğin izleri kalırmış. Şimdi aşkım. Bu arada sen çok malsın. <laughs> Yani malsın gerçekten. Ha, üç dört kere arabaya bindim lafına kesinlikle inanmadım. Yani köyde yaşasam bile aşağı merkeze inmek için mutlaka ta- taksiye binmişsindir yani. Kaç yaşına kızsın? on sekiz yirmi dört yaş arası. Bunu kesinlikle kabul etmiyorum.
Teypten şarkının sesini kısamadım sözüne okey. Hiç sıkıntı değil. Mesela ben de e, direksiyon sınavında arka camı kapatamadım. Benim yanımdaymış tuş. Ama ben bilmiyordum. Çünkü arabayı ben de arkadaş ilk defa bindim. <laughs> Hayır, sürücü koltuğunda ilk defa oturdum. Ve sormadım yani. Sor-, sorsaydım bilirdim. Sor-, bu da bir tecrübedir. Ben bu yoruma katılmıyorum ve sen gerçekten varoş olarak kalacaksın yani. E, çünkü söz uçar yazı kalır. E, emeksiz yemek olmaz ve e, atasözleri ve deyimler sözlüğü yani demek istiyorum. Öyle. Sonraki soru. İlişkilerimden hep şefkat bekliyorum ama erkeklerin niyeti hep cinsellik. Neden böyle? Abi, gerçekten bu soru çok doğru olduğu için bunu kaydetmişim. Ve kızlar soruyorlar, gerçekten uyumlu bir soru. Bütün erkeklerden soğudum. Sevgililik gözümde sadece kirli çıkar ilişkisine döndü. Erkekler neden böylesiniz? Sizi anlamaya çalışıyorum ama anlayamıyorum. Hiç mi sarılma, destek görme, fiziksel şefkate ihtiyacınız yok? Neden hep cinsellik? Sanırım dün de TikTok'ta bir video gördüm. Çocuk şey yapmış. Videoyu şimdi size anlatacağım, anlayın. Aspirin resmi koymuş. Ee, bu kan sulandırıcı yazmış. Sonra kendi resmini koymuş. Bu da nokta nokta sulandırıcı yazmış. Buradan erkeklerin ne kadar iğrenç olduğunu görebilirsiniz. Ben kendimi kesinlikle e, hesaba katmadan konuşuyorum. Yani böyle birisi değilim. İnşallah da Allah'ım böyle birisi olmam hayatım boyunca. Yani erkeklerin bence I Q seviyeleri bayağı düşük. Yani gidip de nokta nokta sulandırıcı diye video çekiyorsa burada anlayabilirsiniz. Kızlar soruyor da kız mesela çaresiz yazıyor ki arkadaş işte, arkadaşlar İstanbul'a yeni geldim, hiçbir şey bilmiyorum. Örnek veriyorum şu anda. Ee, mesela taksiler ortalama ne kadar tutar diye sormuş. Adam diyor ki neredensin, gelip alayım seni işte. Ee, özelden yazar mısın? Yani bu kadar abuz olmaya gerek yok. Gerçekten hiç mi sizin ailenizde kız yok? Ama şunu çok unutuyorlar ki bu devirde sadece kızlar tacize uğramıyor. Bir gün onların da başına gelecek böyle bir şey. Gerçekten size bir gün hmm, yapsın o zaman görürüm ben size. Hey, siz erkekler var gerçekten çok salaksınız. <laughs> Sanki erkek değilmişim gibi konuşmam. <clears throat> Şimdi bu sorunun altına bir tane yorum gelmiş. Cevap gelmiş. Onu okuyalım. Bakın şimdi. Listen. Şefkat bekleyenlere şefkatli yaklaşıyoruz. Kendisi aldatana gidiyor. Saçlarını seviyoruz. Saçlarını çekip kopartana gidiyor. Sarılıp uyumak istiyoruz. En az yirmi görüşümde var. Derd, senin derdin cinsellik diyor, yok diyor. Bir kere bence sarılıp uyumak isteyenin derdi cinsellik değil. Yani sen burada sıçmışsın. Gerçekten ben de öyle düşünüyorum. Gidip de yani niye birine sarılıp uyuyasın? Çok saçma. Yemeğe çıkıyoruz. Burası olmamış. Daha lüks mekan olmalıydı. Araba alıyoruz. Bir, iki, bir saat trafikte kalıyoruz. Vay beş dakika geç geldin. Sen anla işte söylemek istediklerimi. Sana gerekenlerle bize denk gelenler biraz kötü olmuş. Bu benim için yazılmış bir şey değil. Duygusal erkeklerin yaşadıkları durumları anlatıyorum.
Kameranın şeyi durmuş ya. Acaba nerede kalmıştım? Neyse ben bu yorumu kendime göre bir yorumlayacağım. Şefkat bekleyenlere şefkatli yaklaşıyoruz. Kendisini aldatan gidiyor demiş. Şimdi ben hayatımda şefkat bekleyen birini görmedim açıkçası. Öyle birisi geldiyse de olabilir. Belki aldatan gidiyordur. Saçlarını seviyoruz. Saçlarını çekip kopartana gidiyor. Yani senin fantezi dünyanın çok geniş olduğunu düşünüyorum. Sarılıp uyumak istiyoruz. Senin derdin cinsellik diyor. Yok diyor. Bir kere bunu eğer kesilmediyse ilk parçada demiştim. Sarılıp uyumak isteyen net istiyordur yani. Net onu istiyordur yani. Ben buna kesinlikle inanmıyorum. Ben erkeklerin masum olduğunu da düşünmüyorum. Kimse mek istemediği kişiyle sarılıp uyumaz. Bence mek istediği için sarılıp uyumak, uyumak istiyordur. Pardon. Ee, sonra yemeğe çıkıyoruz. Burası olmamış. Daha lüks mekan olmalıydı. Bu benim için geçerli değil. Yani eğer bir bana böyle bir şey dese gider siktir çeker buna. Çünkü e, dua et ki iki lokma ağzına bir şey girmiş yani. Onu bulamayanlar var. Böyle insanlar gerçekten kınarım. E, arabayla gidiyoruz. Bir saat trafikte kalıyoruz. Vay beş dakika geç geldin. E, ben mesela demem niye geç geldin diye. Ama içe içe keşke gelmesen. <laughs> Of nereden buluştum ya, bıktım artık <laughs> falan diye. Şaka bir yana yani bu konuda empati yaparım. Yani sonuçta trafik vardı. İstanbul'daysa tamamdır. Gerçi Trabzon'da da bir trafik var arkadaşlar. İstanbul'da aratmaz ama. Neyse. Sen böyle yani bu yorum böyle bir yorum şey yapmak istedim. Başka bir yorum gelmiş. Cevap gelmiş soruna onu okuyorum. Göğsümüze, göğsümüze. Göğsümüze yatırıp saçını okşadığımız, öpmeye koklamaya kıyamadığımız kadınlardan kazık yediğimiz için, sonunda seninle gelecek düşünemiyorum lafını duyduğumuz için s*** seviliyor, s**keni bırakmıyorsunuz. Çok doğru. Bu arada gerçekten çok doğru. S*** seviliyor bu devirde. Ah, ah. Reel hayatta konuşamadıklarımızı sanalda konuşuyoruz işte ama avazalık ayrı bir şey. Ee, reel hayatta konuşamadıklarını sanal hayatta konuşma hakkını sana kim verdi diye sormak isterim. Ee, sor, hormonlar çoğu şeyin önüne geçiyor demek ki. Ee, bu hormonlar bende de var ama niye ben böyle şeyler yapmıyorum diye sormak isterim sana da. Ee, konu eninde sonunda oraya döner, oraya gelir, kaçınılmaz demiş. Yusuf çok doğru. Ee, o yüzden kimsenin muhabbet, muhabbet olmuyorum ama muhatap olmuyorum. Ee, Şahin, o zaman biraz daha dikkatli olun. Bazı erkekler cinselliğe önem verir, bazıları o kadar vermez. Hanımlar da aynı, sadece iyi insanları bulmak ve görmek gerekir. Şimdi bence bütün erkekler cinselliğe önem verir. Yani yalan. Bazıları daha az verir. <laughs> Hani da o kadar vermez demişsin. Herkes bence önem verir. Hele kızlar soruyordu. Bence masum bir erkek yok benim dışımda. Ben de kendi kimliğimle değilim ki ortama uyum sağlayayım, beni dışlamasınlar diye. Ee, bazen diyorlar kullanıcı adın o zaman niye öyle? Söylemeyeyim kullanıcı adımı. Diyorum ki sizinle dalga geçmek için açtım. Sonra değişemiyorum, kaldı öyle. <laughs> Bu arada bir kere değişebiliyormuşuz. Yani ilk koyduğumuz kalıyormuş. Böyle mal gibi kaldım ortada. Neyse.
Video ne kadar oldu bilmiyorum. Ama son bir soruyu daha okuyalım ve videoyu kapatayım. Erkek arkadaşım ona burger ısmarlamadım diye küstü. Derken bir burger yememiz yok mu ama? Bu da iyice dağıldı. Gerçekten yiyesim kalmadı. <laughs> Bu arada bunu bir kadın üye sormuş. Maaşım yattı, borçları falan gitti. Her neyse, erkek arkadaşımın da bana bayağı borcu var. Bugün de yüzsüz dedi ki maaş yattı, bir burger ısmarlarsın. Ben de kusura bakma elimde para kalmadı dedim. İnanmadı. Bunu gurur yaptım bilmem ne dedi. Şu mesaj at, şu mesajı atmış. Görürsün sen üç kuruşluk burger bile ısmarlamıyorsun. Gözünü toprak doyursun. Bak bakalım neler olacak şimdi deyip engellemiş. elli lirayı çok görmüşüm de bilmem ne. Sizce bu ne şimdi? Bakın. Gerçekten sinirlendim buna. Öncelikle kimse kimsenin parasını kimseye yedirmek zorunda değil. Ee, buluşursunuz, herkes kendi yediğini öder, kapanır. Bence böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta aranızda bir evlilik yok, ee, bir nişanlılık yok. Gerçi nişanlıyken de bence herkes kendi yediğini ödesin. Onu, ondan sonra kendisinin de bana bayağı borcu var demesin. Ee, büyük konuşmak istemiyorum ama ben gidip de borç vermezdim herhalde. Sonuçta aranızdaki, aramızdaki şey kesin değil. Yani ben o kadar inanmıyorum. Yani, yani kim olduğuna da bağlı şimdi karşınızdakinin ama baksana çocuk resmen çocukmuş yani. Böyle birine ben borç vermezdim. Ondan sonra yok işte sen üç kuruşluk burger bile ısmarlamıyorsun, gözün toprak doyursun. Bundan sonra direkt ben zaten silerim. Gözün toprak doyursun ne demek? Direkt yaparım sana yani. Ne demek bu? Ne demek? <laughs> Şaka bir, yani olmaz arkadaşlar. Kimseye lütfen borç vermeyin. Sevgiliniz olsa bile. Bakın bu devirde e, millet sırf dolandırmak için sevgili ayağına yatıyor. E, insanlara katlanıyor. Şey dermişim, kendimden biliyorum. <laughs> Şaka bir yana kimseye borç vermeyin. E, sevgilinizle yemeğe giderken kendiniz ödeyin. Kimsenin diline düşmemek için bu gerçekten iyi bir şey olur. E, kimseye masraf olmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.